Tımarhanede bu hafta.
2025 senesini aile yılı ilan etmeyi kararlaştırdık.
Reis bir saniye. Geçen hafta ben aileleri seveceğinizi anlatmıştım. Bu hafta Nurzade teyzemin derdini bir salayım ortaya. Geleceğim ben sizin pakete. Nurzade teyzeciğim. Allah bağışlasın. İki oğlu, iki gelini var. Küçük oğlu büyük geline kaçıyor. Küçük oğlunun karısı hamile. Büyük oğlu da yoğun bakımda. Büyük gelin diyor. E zaten bana az zaman kaldı dediler. Nurzade teyzem de diyor büyük geline. Sen diyor benim oğlumu kandırdın. Ver çocuğumu geri. E erkekler prenses biliyorsun. Hemen kandırılıveriyorlar. Yazık. Diğer gelin de eltisiyle kapışıyor. Senin diyor hep vardı benim kocamda gözün.
Senin yengen yengen. O senin yengen.
Evliliğe ilk adımını atan gençlerimize 48 ay vadeli 2 yıl geri ödemesiz 150 bin lira tutarında faizsiz kredi desteği sunuyoruz. Yeni doğacak ilk çocuk için verdiğimiz tek seferlik doğum yardımını bundan sonra 5 bin liraya yükseltiyoruz.
E Allah razı olsun reis. Yalnız sizin şeytan aklınıza gelen soruyu Binali Beyciğim hatırlatıyor. Diyor bu kadar parayla çocuk fırlatılır mı diye düşünmeyin. O diyor para kısmı işin teferruatı.
Ya bu paralara da bu kadar çocuk sahibi olunur mu diye kafanızdan geçebilir. Para işin teferruatı.
Tabii canım ya. Ne düşüneceğim evliliğiydi, düğünüydü, çocuk bakımıydı, beziydi, bokuydu, püsürüydü affedersin. Koskoca büyüklerimiz çiftleşin. Aha da 150 bin lira borç bizden diyor. Allah ne verdiyse. Gerisi sizde ya. Sen bakma benim şeytanlara Binali Beyciğim. Onlar istiyor ki hepsinin senin oğlunun gemi filosu gibi filosu olsun. Gözleri hep başkasının parasında pulunda. Para dert mi ya? Oysa ne dertler var.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim. Hüseyin Yayman Bey. Yahu mecliste komisyon kuracaklar. Basına haber vermişler. Kameralar açılmış, bekliyorlar başlasın. Ama bir sorun var. Toplantı yeter sayısını tutturamamışlar. Hüseyin Beyciğimde de bir telaş. Gözünüzün yağını yiyeyim diyor. Koşun gelin. Yapışıyor telefona. Efendim diyor madara olduk ya. Kameralar hep çekiyor dinime imanıma. 3 dakika gelin de bir görünüp çıkarsınız.
Abi şöyle komisyon yeter sayı bulamadık. Geç kapanınca bir an önce bekliyoruz. Bir gel de sonra geri çıkarsın abi. Yakındaysan bir gel ya. Tamam abi bekliyoruz. Evet sağ ol. Tamam. Abla bir gel de sayıyı bulup şey edelim sonra çıkarsın gel. Sağ ol. Evet iyi. Bulduk sayıyı.
Tutturabildiniz mi Hüseyin Beyciğim? Oh, okeyin dörtlüsü bulundu.
Arkadaşlar sürekli toplanalım, komisyon şunu yapsın bunu yapsın. Sayı bulamıyoruz. O gelmiyor, o gelmiyor yani.
Takma kafana ya. Aman siz de takmayın. Maaşlarını bizim ödediğimize düşünmezseniz mis.
Verdik, verdik, verdik. Sonra istediler, daha da verdik.
Tövbeler olsun, ne oldu İlker kardeşim? Da dellendi yine.
Ne kadar vergi verdik?
Ne kadar?
7 trilyon 304 bin 863, düzeltiyorum 7, söyleyemiyorsunuz bile. 7 trilyon 304 milyar 863 milyon 55 bin lira vergi verdik.
Ya İlker kardeşim niye böyle yapıyorsun?
Komisyondaki abiler ne yesin? Değirmen nasıl dönsün? Misal biz müteahhitlere dedirtir miyiz ya? Kuru götlü halka bak ödemedi bizim paramızı diye. Devletimiz garantisini vermiş. İmzasını çakmış. Bu ara buraya sardım biliyor musun? Gözünü seveyim çayını bırak da bir dinle. Şimdi biri size geldi. Ahmet Bey olsun adı. Dedi müthiş bir fikrim var. Senin evin bahçesinden bir yol geçecek. Para basacak ya yol. Yolu ben yapacağım. 19 yılda ben işleteceğim. 2 yılda da yaptığım yolun maliyetini çıkaracağım inşallah. Gerisi de bana kar. Bak herkes gelecek bu yolu kullanacak. Sen bana bir garanti vereceksin. Diyeceksin ki Ahmet Beyciğim bu yıl buradan şu kadar araç geçer. Geçmezse geçmeyen tüm araçların parası da benden. Sonra araç başına bir miktar belirleyeceğiz. Dolar kuru üzerinden. Ama ABD enflasyonuna bağlı olacak. Ona göre de her yıl artacak. ABD enflasyonuna göre ne alaka diye bik bik yapmayacaksın. Orası tartışmaya kapalı. Senin her an kıçın başın ayrı oynar diye de sözleşmeden bir anda çıkarsın falan. İngiltere mahkemelerine bağlı olacak sözleşmemiz. Mesela geçiş parasına 1000 lira diyeceğiz. 300 lirasını geçen verecek. Kalan 700 lirasını sen vereceksin. Garanti tutsa da tutmasa da. Diyelim garanti ettiğin miktar tutmadı. %100'ünü sen ödeyeceksin. Tutarsa ne ala. %30'unu geçen 70'ini sen. Yani garanti tutarsa hem seni hem geçeni seveceğiz. Garanti tutmazsa da tamamen seni seveceğiz diyor Ahmet Bey. Nasıl teklif ama? Ne diyorsun dese sana ne dersin? Benim geçen hafta hareketi hatırladın. İşte onu ve türevlerini yapar. O konuda biliyorsun üretkeniz. Sözleşmeyi yırtar. Sen dersin bunu ne yapacağını iyi bilirsin. Öyle dersin. Ama dememişiz. Osman Gazi Köprüsü'nü bildin. Yap işlet devret modeliyle olan diğer köprü otoyolları da bu hesabın içine kat. Biliyorsun cebimizden bir kuruş çıkmayacaktı. Doğru, çıkmadı. Yapan şirketle çaktık sözleşmeyi. 35 dolar artı KDV. ABD enflasyonuna bağlı olduğu için 55 dolar artı KDV oldu sonra. 1938 liranın 555 lirasını her geçişte biz ödedik. Kalan kısmını da hazineden. Yani senin benim vergimden ödediler. Garantiyi tutturamayınca da %100'ün tamamını bizim kasadan ödediler. Hazineden. Şimdi bu bilginin üzerine şunu da koy kardeşim.
Devletin Boğaz köprüleri %42, Yavuz Sultan Selim Köprüsü %15, Osman Gazi Köprüsü %43, Avrasya Tüneli ise %44 zamlandı. Avrasya Tüneli 2024 Ocak ayında 80 liraydı geçiş ücreti. Önce 156 liraya, ardından 225 liraya yükseldi. Bir yılda %181 zamlandı. Osman Gazi Köprüsü'nün geçiş ücreti %43 zamla 795 liraya, İzmir Otoyolu ise %42'lik zamla 1155 liraya yükseldi. Köprü ve otoyolun toplam ücreti ise artık 1950 lira.
Tamamını da nereye koyarsan koy. Bak bir dertten başka bir derde götüreceğim sizi. Vedat Beyciğim, bu hafta şu lafı çok konuşuldu.
Emeklilerimize aylıkları düzenli bir şekilde nasıl ödeyebiliriz? Bunun telaşı ve çalışması içerisindeyiz.
Gazeteciler de sordu. Tam olarak ne demek istediniz? Aa dedi, bir saniye. Sıfatımı yakından çekmeyin.
Oy derdine kurban Vedat Beyciğim diyesimiz geldi. Sonra bir başka sözünü hatırladık. Asgari ücret soruldu. Dedi yine bir yıl içerisinde düzenleme yapılır mı? Dedi valla ihtiyaç hasıl olursa düşünürüz. Yok canım ne ihtiyacı? Tam takır kuru bakır. Ölmedik yani. Tövbe bismillah. Bir tane nasıl üzdü bizi bu hafta? Bırakacağım diyor.
Bak kalbimi kırıyorsun, sonra giderim ha!
Aha diyor şimdi imkan olsa beni bir salın diyeceğim. Çünkü diyor vekillikte faydalı olamadım. Ama diyor liderimize, davamıza sonuna kadar bağlıyım. Son kez diyor Cumhurbaşkanımızı seçtireceğim. Biz böyle acıdan pare pare olmuşken vik yapanlar oldu. Dediler bu yine saraya göz kırpıyor. Bir türlü görünmüyor ya. Bir de dediler Erdoğan sonrasına hazırlanıyor. Olur mu öyle şey ya? Hiçbir makamda, güçte, dünya malında gözü olduğunu gördün mü ya? Adamcağızın bir zaafı vardı. O da poliçe sesi.
Söylemişimdir çok arkadaşa, çok hoşlarına gider. O yazıcının sigorta poliçesi kesmesi de hoşuma gider.
Canım benim.
Herkesin bir derdi var. Kimi anlatır dilini yorar, kimi susar yüreğini yakar.
Bu ara bir onunla sakinleşiyorum. Bahçeli dayım, barış elçisi. Yalçın Akdoğan'ı hatırladın. Yine daha önce iktidarın zeytinyağı gibi üste çıktığı, geri kalan herkesin terörist olduğu çözüm sürecinin mimarlarından. Dedi inanır mısın? O gün kendisini dinlerken o sözü etti ya, şu sözü söylüyor.
Haydi dem grubuna gelsin, umut hakkından da istifade etsin.
İşte o gün çatal elimden düştü.
Konuşmasının sesi geliyor. Bir an çatal elimden düştü.
Öyle şaşırdım. Aa, şaşırtır. Ne diyordum? Demokrasi aşığı Cumhur İttifakı. Çok bir şey istemiyorlar. Onlara kadar demokrasi, özgürlük, barış lazım. Çok bir beklentileri yok. Yani sandıktan ya ben çıkayım ya da ben çıkayım. O nedenle şimdi kemerlerinizi takın. Çok güzel günler bizi bekliyor. Önce bir müjdeyi vereyim. Allah'ın izniyle sonsuza kadar ben varım diyor.
Hep birlikte son nefesimize kadar yorulmadan bu kutlu yolda yürümeyi sürdüreceğiz. İşte bu salonda bir kez daha söylüyorum. Allah ömür verdikçe tüm Türkiye'ye hizmet etmeye devam edeceğiz.
Biraz daha geriye sararsak işler çetrefillendi.
Turpların büyükleri heybede.
Turplar büyüklüklerine göre bakılıyor ve büyüdükçe endişe artıyorsa turpun büyüğü sandıkta Sayın Erdoğan.
Hayatı bana ar etmeye çalışana ben buradan meydan okuyorum. Ara yollar üretmenize gerek yok. İşte siyasi yasak davam orada. İslam Mahkemesi'nde. Madem hedefiniz benim, mert olun. Bari burada mert olun. Onayın benim cezamı. Milleti rahat bırakın ya. Hodri meydan.
Bir sabah yolsuzluk operasyonuyla uyandık. Efendim babacığım, oraya karıştırma. Aa, Beşiktaş Belediyesi'ne yolsuzluk ve rüşvet operasyonu. Bir şafak operasyonuyla Beşiktaş Belediye Başkanı'nı gözaltına aldılar. Alınış biçimi, medyaya servis edilişi, kaçma şüphesi olmadan tutuklanışı, hiç oralara girmiyorum. İleri demokrasinin nimetleri. Koy cebe. Ama buradan sonrasına, isimlere, olaylara dikkat. Suçlama şu. Bir suç örgütü lideri var. Aziz İhsan Aktaş. Sen diyor belediye başkanına bu adamla iş tuttun. Belediyenin şirketi olan Beltaş'a ait iki yeri bedelinin altına sattın. Kamuyu zarara uğrattın. Biliyorsun çok hassaslardır. Açalım bunu. Savcılık diyor ki bu binanın ederi 580 milyondu. Altında sattın. Yalnız daha önceki değerleme raporunda buraya 269 milyon fiyat biçilmiş. Başkana soruyorlar haberin var mıydı? Satıştan haberim yoktu. Daha sonra oldu. Diyor değerleme raporunun üstünde satılınca ben de sevindim. Başka bir bilgim yok. Bir not daha buraya. Beltaş'ta bu satışlardan sorumlu olan yönetim kurulu üyesi var. İçişleri Bakanı'nın kardeşi. O da gözaltına alındı. Serbest bırakıldı. Kapatalım parantez. İki arabanı ihale verdiğim bu adama satmışsın. Hem de yüksek paraya. Bu satıştan rüşvet almışsın. Başkanın kendi şirketinin iki arabası bu. Başkan diyor şirketteki müdüre talimat verdim. Sonrasına bakmadım, benim haberim yok. Diğer suçlamada İhsan Aktaş'ın adamlarını işe almışsın. Onlardan biri Ferhat Tutşi. Bu kişi Diyarbakır Bağlar Belediyesi'nde çalışıyormuş. İhsan Aktaş da ihaleden rüşvet aldığı gerekçesiyle tutuklanan bir belediye başkanı vardı biliyorsun. Hani her sabah Erdoğan'a şükreden, aşkını ilan eden. O belediye başkanının yardımcısıymış. Hop Allah'ın işi oradan Beşiktaş'a transfer olmuş. Beşiktaş'ta adam kalmamış olacak. Fen İşleri Müdürü bunu yapmışlar. Şimdi en civcivli yere geldik. Peki bu çete lideri Aktaş kim? 2010'da Diyarbakır'da anne ve babasıyla bir okul kantininde tost ve ekmek arası döner satıyor. Sonra birileri yürü ya kulum diyor kendisine. Aa, milyarlarca ihale alan, benzin istasyonları olan bir adam haline dönüşüveriyor. 31 Mart 2019 seçimlerini hatırladın. Hani Bağlar'da HDP %70 oy almıştı. Başkanın mazbatasını vermemişlerdi. %25 oy alan AKP'nin adayı Hüseyin Bey oturmuştu koltuğa. İşte İhsan Aktaş'ın önlenemez yükselişi tam burada başlıyor. Şirketler kuruyor, şak tak. Nerede ne ihale varsa topluyor. Türkiye'nin dört bir tarafında, AKP'li belediyelerde, kamu hastanelerinde, mecliste, Yargıtay'da varsa bir ihale hemen bitiveriyor. Bir de çok verici bir insan. İhale aldığı AKP'li Isparta Belediye Başkanı'na A8 makam aracını hediye ediyor. Sonra hop 11 ihaleyi cebe koyuyor. Bu verici insana karşı bizim de kalbimiz boş kalmamış. Ne dedi? Bu ihaleler incelenecek mi? Aa tabii. İktidar biliyorsun ne zaman bir yolsuzluk var hemen enseler. Ayakkabı kutularındaki paranın peşini nasıl bırakmadığını hatırla. Efendim Uğurcuğum. Zafer Çağlayan'ın kol saatini hatırlamış da. Hain. Reza Zarrab'ın yaptığı ticaret işinden kendisine saati rüşvet verdiler dediydi. Sonra gerçek çıktı. Bir peçetenin üzerinde Zafer Çağlayan'a verilen saatin bedeli alınmıştır. İmza Reza Zarrab. Konu kapandıydı Uğur'cum. Neyse. İhsan Aktaş diyordum. Bizim de kalbimiz ona karşı boş değil. Aa, böyle TEM otoyolunun en güzide yerinde çok büyük bir akaryakıt istasyonu açmak istiyor. Onunla da yetinmiyor. Diyor içerisinde AVM olsun, eğlence alanları olsun, ne var ne yok dolsun. İlçe belediye ve İBB kibarca affedersin nah yaparsın diyor. İzin vermiyor. Aa, O da ne? 4 Aralık'ta köy kanunu konuşulurken içine torbaya bir madde ekleniyor. Diyor akaryakıt istasyonları ile ilgili tüm planlamalara Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bakacak. Yetki onlarda. İhsan Bey gerekli imzaya böylece ulaşmış oluyor. Yani ez cümle iktidarın pamuklara sardığı bu isim şimdi çete lideri. Yerseniz dert Beşiktaş. Yemezseniz hedef kaybedilmiş belediyelerdeki büyük rant. Yani günün sonunda kim sallar senin verdiğin oyu kardeşim.
Birkaç yıla kadar bunların hiçbirinin sokağa çıkacak halleri kalmayacak.
Aman Sayın Cumhurbaşkanı, niye çıkamasınlar ya? Kimler kimler çıkmadı. Bak Egemen Bağış'a büyükelçi bile oldu. Mesela Zehra Hanımcığım, Zehra Taşkesenlioğlu. Maşallah ya, yüzü bile kızarmadı. Niye çıkamasınlar? Mesela Ruhsar Hanım Ticaret Bakanı olduğu dönemde kendi bakanlığını kazıkladı. Sonra affını şey etti, hesap vermedi. Onun da yüzü bile kızarmadı. Aa, bak şimdi laf lafı açtı. Pandemide biz çalışmazken, affedersin ne bok yiyeceğiz diye düşünürken kocasının şirketinden kendi bakanlığına dezenfektan satıp bakanlık dolandırılmıştı yani. İşte Ruhsar Hanım'ın kocası Hasan Pekcan, iş insanı. Canım benim ya, dolandırılmış. Bir üzüldüm. Kredi başvurusu yapmış. Sonra şak bunu aramışlar. Demişler senin hesabındaki parayı bir merkezde toplayacağız. Sen gönder hele. Ah, meğer arayanlar dolandırıcıymış. Hasan Bey de biraz zaman geçince fark etmiş. Koştur koştur savcılığa gitmiş. Yazık. Diyeceğim o ki sen sen ol. Aklını oy verdiklerine kiraya verme kardeşim. Sen kendi hayat mücadelenle yoğrulurken kendi ikballeri için seni yoğurmaya çalışanlara söyleyecek sözü olanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.